Bir deri hastalığımız var ve bahar aylarında artıyor. Neden? Sürekli alevlenmek zorunda mı peki bu kronik hastalıklarımız, kronik deri hastalıklarımız? Örneğin bu durumdan en sık müzdarip olan hastalar sedef hastaları, seboreik egzama hastaları. Romatizmal deri hastalıkları da bahar aylarında alevleniyor. Bu alevlenmelerin en önemli nedeni bahar aylarında viral enfeksiyonlara daha yatkın olmamız aslında. Çünkü aldığımız virüsler bağışıklık sistemimizi harekete geçiriyor. Hali hazırda var olan deri hastalıklarımızın baharla beraber su yüzüne çıkmasına neden oluyor. Peki bu atak dönemlerinde neler yapmak lazım? Şimdi baharın geçişini engelleyemeyeceğimize göre baharı yaşayacağız tabii ki. Başka çevresel faktörleri bertaraf edebiliriz. Bunlardan en önemlisi dengeli uyumak, dengeli beslenmek, mutlaka güneş görmek ya da eksikse D vitaminimiz onu yerine koymak. Çünkü omega üç ve D vitamini takviyesi modülasyonu bozulan bağışıklık sistemimizin dengesini en iyi şekilde yerine oturtacak olandır. Ek olarak bahar aylarında modumuzu yükseltmeyi unutmayalım. Sokağa çıkalım, kuşları, güneşi, canlanan tabiatı görelim. Bütün bunları gördükçe canlanmaya çalışan kronik hastalıklarımız tekrar uyumayı yeğleyecekler.